MasterChef'te ikinci ceketi giyen yarışmacı Onur mu yoksa Semih mi oldu? Bakın MasterChef tarihinin rekorunu hangi yarışmacı kırdı? Aret Şef'in yemeğini en iyi yapan kim? Şeflerden övgü dolu sözcükler. Bakın ikinci ceketi kim giymiş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te şefler ilk etapta yaratıcılıkta yarışmacılara tofu ve ördek verdiler. Ve yarışmacılar bununla ilgili yaratıcı bir yemek yapmaları gerekiyordu. En düşük puanı Eda aldı. En yüksek puanı ise bu sefer iki yarışmacı paylaştı. Bunlar Onur ve Semih oldu. Bu ikisi 21,5 puan aldı. Arkalarından gelen Erim ise 18,5 puandı. Aslında yarışma neredeyse ilk etapta bitmişti. Ki zaten ikinci etapta da bunu izlemiş olduk. Çünkü yine finale Onur ve Semih kaldı. Ve aralarından birisi MasterChef'in bu sezonun rekorunu kırdı. Bildiğimiz gibi rekor 51,5'la Kerem'in elindeydi. Fakat bugün bir yarışmacı bu rekoru kırdı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te ikinci ceketi giyerek sezonunun puan olarak rekorunu kıran yarışmacı Onur oldu. Gelen konuk şef de bizim şeflerde Onur'u öve öve bitiremedi. Ve ikinci ceketi Onur Aret Şef'in elinden giymiş oldu. Arkadaşım sence Onur ceketi giymeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.